Merhaba arkadaşlar. Bugün ana ekran yerleşimini sıfırlamaktan bahsedeceğiz. Ana ekran yerleşimini sıfırlamak ne demektir? Ondan başlayalım. Ana ekranınızı sıfırlayabiliyorsunuz. Yani kişiselleştirdiyseniz, mesela ana ekrana widget falan eklediyseniz bunları silip başa döndürebiliyorsunuz. <clears throat> Bu iPhone'da kolay yapılıyordu. Ayarlarda sıfırla vardı genelde. Oradan ana ekranı sıfırla dediğinizde sıfırlıyordu. Android'de de bunu yapmanın bir yolu var. Daha dün buldum bu yolu.
Ekran.
Dün.
Etkinlik. Ayak.
Akşam buldum. Bugün size onu paylaşacağım. Ama ana ekrandan bütün uygulama kısa yollarını silecek. Cihazdan uygulamalar kalkmayacak ama uygulamalar da olacak. Ana ekranda hiçbir uygulama kısa yolu olmayacak. Tıpkı sıfırladığınızda hiçbir uygulama kısa yolu olmadığı gibi olacak.
Sesler.
Ana ekranın ayarlarını değiştirdiyseniz onlar da sıfırlanıyor. Neyse, sözü fazla uzatmadan başlayalım şuna.
Sesler. Ekran.
Ayarlara giriyoruz.
Ayar, Sesler ve bildirimler.
Tabii ben girmiştim.
Ekran.
Bunun uygulama yöneticisine giriyoruz. Uygulamalardan uygulama yöneticisine tıklıyoruz.
Çok sayfalı görünüm, yüklenen.
Ve burada çok sayfalı görünüme geliyoruz. İki parmağımızla sağdan sola yapıyoruz. Tabii yanlış bir yere tıkladım.
Uygula. Çok
İki parmağınızla sağdan sola yaptığınızda
Yükle. Çok sayfalı görünüm. SD kart.
başa dönüyor.
Sayfaları değiştirmek için iki parmağınızla hızlıca kaydırın.
Sonra iki parmağınızla sağdan sola yapınca iki parmağınızla sola yaptınız. Sonra çok sayfalı görünüme yeniden gelip yine yapıyorsunuz. Aynı hareketi. Yaptık. Şimdi tekrar geliyoruz.
Ayarla. Hepsi. SD kart. Çok sayfalı görünüm.
Tekrar buradayız.
Çalışıyor.
Yine yapıyoruz iki parmağımızla sağdan sol.
Sayfaları değil. 360 Bakteri Plus 33.
Evet, şimdi. Şimdi bir daha yapmamıza gerek yok.
Android sistemi 0,00B.
Yaparsak yapılmıyor zaten başka.
Etkinleştirmek için iki kez hafifçe dokunma.
Şimdi biraz ilerliyoruz.
A, on, epli, up, up to, auto, blue. Com,
Git gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz.
Com, çevir. Çok sayfa,
Nerede?
Enterprise,
Çok gitmemiz gerekiyor. Çünkü burada bir sürü burada bütün sistem uygulamalarını görebiliyorsunuz.
Galeri. Güvenlik, Harici de, kabuk,
Git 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 git.
K, KNOX Setup Wizard,
Az kaldı. Tabi bu
Mesaj, Çok sayfalı. Orange Tree.
Çok az. Daha gidelim.
Paket erişim. Paket.
Şimdi sağa sola kaydırarak gidelim. Çünkü az kaldı atlarız o zaman.
Ra, rük, lim, ring, rut, ro, s, s, sa, saat, saat, sam, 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 sa, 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 si, self, sel, sör, sör, ses, ses, se, se, Sim, sile, sis, sım, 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 so, sam, sık, sır, sis, Tak, Talkback, Tasks, Pro, Stamps, telefon, telefon, temalar, temel hafif, tetheri, Tuviz Anasif 68,00 KB.
Git gidelim. Biraz daha. Git Nerede bu? Hah. Buralarda. Ha, buradan Hepsini geldikten sonra iki parmağımızla sağdan sola kaydırarak 3 kere kaydırdık galiba. Onu yapıp hepsinden ekranı kaydırıyoruz biraz.
Tet, Tuviz Anasif,
Ve Tuviz Anasif'e giriyoruz. Ve buradan
ön bellek, veri, s, veriyi sil, düğme.
Bunu yapıyoruz arkadaşlar.
SD karta taşı, düğme, devre dışı.
Bunun verilerini sil yaptığınızda ana ekranınıza sıfırlanmış olarak geliyor.
Veriyi sil, düğme. Etkinleştirmek varsa Bu uygula. SD kart, takvim etkinliklerini ve gizli bilgileri oku. Etkinleştirmek için
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik.
ana sayfa ekranı, Uygulamalar.
Kısa bir video oldu. Hoşçakalın.
Geliş era, Apowersoft. Kaydediyor. 4.35.
4 dakika olmuş, çok kısa olmuş.